Kraliçe güzel bir kalede yaşıyordu. Hayalini kurduğu bir kızı vardı. Çocuğun siyah saçlı ve beyaz tenli.
Wow.
Bu nedenle ona Pamuk Prenses adını verdiler. Kraliçe yakında öldü. Kral uzun süre yas tutmadı, bir yıl sonra saraya yeni bir kraliçe getirdi.
Hello.
Güzeldi ama kızgındı. Kadın yanında sihirli bir ayna getirdi. Her gün onun içindeki yansımasına hayran kaldı ve ona aynı soruyu sordu: Dünyanın en güzel kim? Ayna her zaman sadece gerçeği söylemiştir. Bu nedenle kraliçenin güzelliğini dürüstçe övdü ve kadın mutlulukla ışıldadı. Pamuk Prenses büyüdü ve her yıl güzelliği daha da parladı. Ve şimdi bir kez daha aynaya konuşurken, kraliçe yanıt olarak şimdi dünyanın en güzel değil, Pamuk Prenses olduğunu duydu. Kraliçe buna kendi sarayında katlanmayacaktı. Sadık hizmetçisine, prensesi geçilmez bir çalılığa götürüp öldürmesini emretti. Ama hizmetçi, kraliçe uğruna bile tatlı kızı öldüremedi.
No, no, no. No.
Prensesi karanlık bir ormana getirdi ve gitmesine izin verdi.
Bye-bye.
Ve kendisi kaleye döndü ve kraliçeye emrini yerine getirdiğini söyledi. Uzun bir süre prenses, her türlü orman sakininin kendisine yardım ettiği yolda ormanda dolaştı. Pamuk Prenses onlara çok nazik davrandı ve bu nedenle güçlü arkadaş oldular.
Wow.
Akşama doğru prenses yanlışlıkla küçük bir eve rastladı.
Cool.
İçine girdi ve evde kimsenin olmadığını gördü. Masa 7 kişilikti ve yatak odasında 7 bebek karyolası vardı. Ve bu evdeki her şey çok küçüktü. Bu nedenle Pamuk Prenses burada 7 küçük insanın yaşadığını fark etti. Uzun ve zorlu bir yolculuktan sonra yataklardan birine uzandı ve derin uykuya daldı. 7 cüceler gece geç saatlerde eve döndü. Beklenmedik bir misafirin ortaya çıkması karşısında çok şaşırdılar. Uyuyan Pamuk Prenses o kadar çekiciydi ki cüceler uyumasına izin verdiler ve onu uyandırmadılar. Sabah geldi. Pamuk Prenses uyandı, 7 cüceyi gördü ve korktu. Ama ona şefkatliydi ve kız talihsizliğini anlattı. Pamuk Prenses'i hemen sevdiler ve cüceler onu onlarla kalmaya davet etti. Dahası, evle ilgilenmeyi kabul etti, yemek pişirme, yıkama ve temizlik. Her sabah cüceler altın ve değerli taşlar çıkarmak için dağlara giderler ve gece geç saatlerde geri dönerlerdi.
Okay.
İşe giderken, Pamuk Prensesi kötü üvey anneden korktu ve kapıları yabancılara açmadığı konusunda uyardılar.
Bu sırada kraliçe her zamanki gibi sihirli aynayla konuşmak için gizli odaya gitti. Ama ayna birdenbire onun dünyanın en güzel değil, Pamuk Prenses olduğunu söyledi. Prenses hala hayatta ve evde cücelerle yaşıyor. Kraliçe çok sinirlendi ve Pamuk Prenses ile kendisi ilgilenmeye karar verdi. Gizli bir odaya gitti ve orada zehirli zehirli bir elma pişirdi. Dışı çok güzeldi ama biri bir parça yerse kesinlikle ölürdü. Elma hazır olunca kraliçe eski bir tüccara dönüştü ve cücelerin evine geldi. Tatlı yaşlı kadını görünce Pamuk Prenses ona üzüldü. Hiçbir şeyden şüphelenmedi ve evi terk etti. Yaşlı kadın kıza olgun bir elma verdi ve bu elmayı yerse sonsuza kadar genç ve güzel kalacağını söyledi. Pamuk Prenses ona inandı ve elmayı ısırır ısırmaz öldü ve nefes almayı bıraktı. Memnun kraliçe saraya gitti. Akşam cüceler işten döndüler ve Pamuk Prenses'in yerde yattığını gördü. Nefes almıyordu. O kadar yüksek sesle hıçkıra ağladılar ve ağlamalarını yakındaki ormanda avlanan yakışıklı prens tarafından duyuldu. Bütün hayvanları korkutan nasıl bir ulumanın ortaya çıkması onun için ilginç hale geldi. Prens cücelerin evini bulduğunda Pamuk Prenses'i gördü. O kadar güzeldi ki genç prens ona hemen aşık oldu. Cüceleri onu kaleye götürmeye ikna etti çünkü orada Pamuk Prenses'i tedavi edebilecek doktorları var. Cüceler buna izin verdi. Sonra prens, hizmetçilerine prensesi omuzlarında taşımalarını emretti. Ve onu taşırken, hizmetkarların bir çalılığın üzerine tökezledikleri ve sarsıntıdan Pamuk Prenses'in ağzından zehirli bir elma parçası düştüğü ve o uyandığını gördü. Genç prensi gören kız da ona aşık oldu ve onunla evlenmeyi kabul etti. Ayrıca kötü üvey annelerini düğüne davet ettiler. Pamuk Prenses'in hala hayatta olduğu ve şimdi onu uzun ve mutlu bir yaşamın beklediği öfkesinden, kraliçe sihirli aynayı kırdı ve ona bir daha hiç bakmadı. Bir zamanlar ormanın kenarındaki küçük bir evde yaşlı bir adam ve yaşlı bir kadın yaşardı. Hayatlarındaki her şeyi tartışıyordu, tek bir şey eksikti, yaşlı adam ve yaşlı kadının çocuğu yoktu. Bir keresinde yaşlı adam küçük bir adam şeklinde zencefilli ekmek pişirmek istedi. Yaşlı kadın ahıra baktı ve neredeyse hiç un kalmamıştı. Bir kase aldı, kutuyu ovaladı, dibine doğru süpürdü ve bir avuç iki avuç un topladı. Yaşlı kadın ekşi krema ile hamuru yoğurdu ve masanın üzerine bir zencefilli ekmeği yuvarlarken aldı ve küçük bir adam şeklinde yaptı, kolları, bacakları, başı olan. Ve fırına koyun. Bir süre sonra yaşlı kadın zencefilli ekmeğin pişirilip pişirilmediğini görmek için geldi, aldı ve soğuması için pencereye koydu.
Zencefilli kurabiye adam soğudu, uzandı, uzandı ama aniden ayağa kalktı ve olabildiğince hızlı bir şekilde evden dışarı koştu, pencereden sıraya, banktan zemine, zeminden geçip kapılara, sundurmadan avluya, avludan kapıya, eşikten atladı, gittikçe uzağa. Yaşlı kadın kocasını aradı ve ikisi de peşinden koştu. Ama zencefilli kurabiyeyi yakalamak o kadar kolay değil. Şimdi köylülerin mahsullerini biçtikleri tarlaya çoktan ulaştı. Zencefilli kurabiye adam yanlarından geçerken onlara hem yaşlı kadından hem de yaşlı adamdan çoktan kaçtığını ve onlardan da kolayca kaçacağını bağırdı. Köylüler bunu duydu ve peşinden koştu. Ama ne kadar hızlı koşarlarsa koşsunlar ona yetişemediler. Bir zencefilli kurabiye adam, biçicilerin çimleri biçtiği tarlaya koştu. Geçerken onlara yaşlı kadından, yaşlı adamdan ve köylülerden çoktan kaçtığını ve onlardan da kolayca kaçacağını haykırdı. Biçme makineleri bu kadar alay konusu olamazdı. Herkes zencefilli kurabiye adamının peşinden koştu. Olabildiğince hızlı koşarlar, ancak yetişemezler. Ve küçük adama doğru inek yürüyor, ona yaşlı kadından, yaşlı adamdan, köylülerden ve biçicilerden çoktan kaçtığını bağırdı ve ondan da kolayca kaçabilirdi. İnek sinirlendi ve zencefilli kurabiye adamının peşinden koştu. Sadece o yetişemez. Ve onunla bir domuz buluşuyordu. Küçük adam, yaşlı kadından, yaşlı adamdan, köylülerden, biçicilerden ve inekten çoktan kaçtığını haykırdı ve ondan da kolayca kaçabilirdi. Bir domuz çığlık attı ve peşinden koştu. Sadece yetişemedi, çok şişmandı. Zencefilli kurabiye adam yol boyunca koşar ve onunla bir tavşan karşılaşır. Küçük adam, yaşlı kadından, yaşlı adamdan, köylülerden, biçicilerden, inekten ve domuzdan çoktan kaçtığını ve ondan da kolayca kaçacağını söyledi. Tavşan bunu duydu ve peşinden koştu. Küçük adama yetişemez, onu sadece tavşan gördü. Zencefilli kurabiye adam koşar ve onunla bir kurt karşılaşır, seni yerim, der. Ve küçük adam ona, yaşlı kadından, yaşlı adamdan ve köylülerden, biçicilerden, inekten, domuzdan ve tavşandan çoktan kaçtığını ve ondan da kolayca kaçacağını söyledi. Kurt homurdandı ve zencefilli kurabiye adama koştu ve kaçtı ve olabildiğince hızlı koştu.
Onu sadece kurt gördü.
Wow!
Zencefilli kurabiye adam koşuyor ve kocaman bir ayı onunla buluşuyor. Küçük adamı korkmadı ama çoktan yaşlı kadından, yaşlı adamdan, köylülerden, biçicilerden, inekten, domuzdan, tavşandan ve kurttan kaçtığını bağırdı ve ondan da kolayca kaçacağını söyledi. Şiddetli bir ayı ayağını yere vurdu ve peşinden koştu. Ama ayı, zencefilli kurabiye adamına yetişemeyecek kadar yavaştı. Zencefilli kurabiye adam koşar, koşar ve onunla bir tilki karşılaşır. Tilki çok kurnazdı ama küçük adam bunu bilmiyordu. Bu nedenle alışkanlığı dışında yaşlı kadından, yaşlı adamdan, köylülerden, biçicilerden, inekten, domuzdan, tavşandan, kurttan ve ayıdan çoktan kaçtığını haykırmaya başladı. O da ondan kolayca kaçacak. Tilki sonuna kadar dinledi ve çok yaşlı olduğunu, hiçbir şey duymadığını söyledi.
Okay.
Küçük adama yaklaştı ve ondan tekrar etmesini istedi. Zencefilli kurabiye adamına itaat etti ve yeniden övünmeye başladı. Tilki sonuna kadar dinledi ve hala hiçbir şey duymadığını söyledi. Küçük adama daha da yaklaştı ve ondan tekrar etmesini istedi.
Okay.
Zencefilli kurabiye adam kabul etti ve sonra Joe sadece tilki ona saldırdığında yeniden başladı ve onu yedi.
Oh no!
Ve zencefilli kurabiye adam artık böbürlenmiyor.